Bu yapay zeka nasıl bir güç de arkasında ne var da şirketler trilyonlarca dolar bu işe harcıyor? Evet, ortada milyarlarca dolar, hatta trilyon dolara yakın bir para var ama aslında bu para yok. Bunu biraz da kendi kuyruğunu yiyen bir yılana benzetiyorlar. Nasıl mı? Şimdi ortada bir Nvidia var. Nvidia OpenAI ile işbirliği içinde ve OpenAI'ye yüz milyar dolar yatırım yapıyor. Ama diğer taraftan OpenAI Nvidia'dan çipleri, G P U'ları satın alıyor. A M D ile de anlaşıp oradan da G P U satın alıyor. Nakit ödeme yerine hisse takası seçeneği kuruluyor. Yani OpenAI A M D'den G P U aldıkça A M D'nin hisse değeri artıyor. Hisse arttıkça hem OpenAI kazanıyor hem de A M D. Microsoft ve Meta da inanılmaz derecede borçlar kullanıyor. Çünkü ortada inanılmaz para gerektiren, sermaye gerektiren yatırımlar var. Özellikle yapay zeka altyapılarını, yani veri merkezlerini kurmak için bu para lazım. Ve bu iki şirket de on milyarlarca dolarlık kredi çekti. Yani bir şirketin borcu diğerinin geliri haline geliyor. E haliyle de son aylarda bu şirketlerin ve buna bağlı özellikle enerji şirketlerinin hisseleri inanılmaz derecede arttı. Evet, bunu dotcom krizine balonla benzetenler var. Şirketlerin değerlemeleri çok yüksek ama ortada ciddi projeler de mevcut. Bakalım bu yılan kendini yiyecek mi, yoksa bir yerde yapay zeka ciddi katma değerlere dönüp korkunç gelirler elde ettirecek mi?